Evet arkadaşlar, bugün annem dodik yapıyormuş. Dodik hayvanın ayağı demekmiş. Şimdi bunu kaynar suya koyduk. Şu ayak, tam ayaklarını çıkarmak için. O haşlandı. Şimdi onu temizleyeceğiz. Yenisini koyduk şeye. Şimdi annem bunu temizliyor. Sonra her şeyini yiyecekmiş. Her şeyini yiyecek mi anne?
Her şeyi yenir hayvan.
Ha.
Şimdi derisini, şuralarını, tüylerini almak zorundayım. Bazı yörelerde bunu yakarlar, derisini soyarlar. Biz soyarız derisini. Yemeyiz.
Dedi.
Böyle hepsini temizleriz. Sonra bunu bir günde suda bekletiriz.
Sıcak soğuk.
İyice soğuk.
Aha.
İyice bunun bir şeyi varsa çıkar yani içinde. Güzelce suyun içinde bekletiriz. Sonra bunu bir defa kaynatırız, dökeriz.
Annem şu an dodikleri yıkıyor böyle. Hayvan ayaklarını yani. Ve bir gün suda bekletiyor. Göster göster. Bakın. Böyle tertemiz yaptık ve bir gün suda beklettik.